Bu nasıl? Neyse üstün... Ya beğendiniz mi? Ha, boyatmak istiyorsunuz simsiyah. Okey. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kuaförde bir gün geçireceğiz. Bakalım nasıl olacak. Hazırsanız her zaman bir geçelim. Bu arada arkadaşlar Toca Life World'de kuaförde bir gün geçireceğiz. Evet, gördüğünüz gibi bekleyen müşterilerimiz var. Buyurun efendim, ilk öncelikle sizi alalım. Hemen geliyorum. Kasanın başına geçer misiniz Adnan Bey? Tabii ki. İyi, çok güzel. Evet. <clears throat> Ee, şimdi ne tür bir model istemiştiniz? Hmm, anladım, tamam, düğüne gidiyorsunuz demek ki. Ay, bu Türkiye nasıl düğüne gidiyor bilmiyorum ama neyse, yapacak bir şey yok. Efendim, elbise elbise bakalım mı size? Ha, ister misiniz? Neyse, saçınızı yapayım da. Sizi ortaya alalım efendim. Şöyle ha. Ay, bu düğüne gidiyor. Nasıl bir şey yapabilirim ki buna? Allah Allah. Hmm, şöyle bir topuz. Bir deneyelim mi efendim topuz? Ha? Ee, demek olur. Tamam. Bir deneyelim. Şöyle. <clears throat> Ha, ilk önce saç boyatma işlemi mi yapacaksınız? Aa, tamam. Gelin buyurun. Şöyle geçin. Ne rengi boyatmak istersiniz? Ama bekleyin efendim. İlk öncelikle saçınızı salmamız gerekiyor. Ahem. Evet. Şöyle. Hı. Çok güzel. Tamam. Şöyle geçin. Ne renk boyamak istiyorsunuz? Açık kahve. Okey. Tamam. İlk önce saçınızı bir yıkayalım. Siz gidebilirsiniz. Hasan Bey, lütfen. İyi. Neyse efendim. Şimdi sizin hangi şöyle renk tonlarınıza bakın isterseniz. Baktınız mı efendim? Tamam. Demek onu istiyorsunuz. Şu mu efendim? Bu turuncu gibi bir tık. Şöyle. Aa, beğenmediniz mi efendim? Zaten çok kötü oldu. Neyse. Durun ben size şunu deneyeyim. Açık kahve. Ahem. Biraz daha canlı olsun. Bence çok güzel oldu. Aman Allah'ım. Ne? Pembe mi yapmak istiyorsun? Tamam. İyi günler. İyi günler. Sizi şöyle alalım bir dakika. Hemen düğün için bir model yapacağım. Tamam mı? Ee, şu iyi mi topuz? Beğendiniz mi? Aa, tamam o zaman. İyi günler. İyi günler. Şöyle parayı buradan alabiliriz. Adnan Bey'e ödeyebilirsiniz efendim. Ödedi mi Adnan Bey? Aa, tamam. Dur bir saniye.
Hı. Tamam. Tamam, bir bahşiş vermek isterseniz. <laughs> Ah, tamam, teşekkür ederim, iyi günler. Kıyafetini giymeden gidiyor. Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun. Ehem. Yalnız sizi bir, biraz bekleteceğim çünkü e, beyefendi, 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 beyefendi sizden önce geldi. İlk önce onu alacağım. Buyurun beyefendi, siz geçin şöyle. Evet, ne yapmak istiyorsunuz? Siz rockçısınız. Anladım, okey. Şimdi şunu giyinin lütfen. Okey, kıyafetiniz şurada kalabilir. E, çıkışta alırsınız kıyafetinizi. Rockçısınız, ona göre yapalım. Okey, anladım. Ee, efendim, bu nasıl? Beğendiniz mi? Ay çok kötü oldu ya. Şöyle geçin. Sizin saçınızı güzel yapacağım. Söz söz. Evet. Bu nasıl? Neyse, üstün... Ya beğendiniz mi? Ha, boyatmak istiyorsunuz simsiyah. Okey. Şimdi şöyle bir saç spreyi sıkalım ilk önce. Şu yukarı doğru düzleştirelim. Ay hazır çalıştırmışken kendi saçımı da düzleştireyim de. Neyse. Kaldıralım aşağı. <laughs> Neyse. Ee, şöyle yapalım. Beğendiniz mi? Beğendiniz demek. Okey. Şöyle kıyafetiniz burada. Bunu giyebilirsiniz. Evet. Umarım ee, beğenmişsinizdir efendim. Umarım beğenmişsinizdir efendim. Umarım, umarım. Şunları da şöyle alalım. Görüşürüz beyefendi. Bu arada borcunuz tam tamına e, doksan dokuz doksan. Öderseniz e, bir bahşiş de bırakabilirsiniz çok isterseniz. İyi günler, iyi günler. Buyurun efendim, sizi alalım. Ha, pembeye boyatmak istiyorsunuz full. Şöyle geçin. İlk önce saçınızı bir yıkayalım, kurutalım. Yalnız şapkayı çıkarmanız gerek. Ben şöyle koyayım. Ben de şöyle oturayım. Hı, tamam, çok güzel. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Sizin saçınızı bir yıkayalım. Hı, çok güzel. Bir saniye, suyu açalım. Su bozuk bir tık. Kusura bakmayın. Hı. Tamam. Şöyle. Okey, şimdi biraz kurutalım saçınızı. Tamamdır efendim. Düzleştirelim şöyle. Şimdi şey yapıp bir daha yıkayacağız. Bu besleyici saç bakım kremi. Şöyle birkaç tane daha krem sürelim. <clears throat> Şöyle. Bakım yağı falan filan işte. Tamam. Ee, boyatacağınız pembe rengi seçer misiniz şuradan?
Ee, tamam anladım. Şundan isterseniz şunu deneyelim. Tamam okey, bu ikisini deneyelim. Ee, isterseniz daha koyusu da var. Şu efendim. <gasps> Ay çok özür dilerim. Beğenmediniz mi? Tamam şunu deneyelim efendim. Kusura bakmayın hanımefendi ya. Ve aa, inanamıyorum. Ne oldu bana? <laughs> İnanmıyorum ya. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Efendim. Sizin yüzünüzden. Ha, bu renk mi istiyorsunuz? Umarım mutlu olmuşsunuzdur. Bir saniye ben kendi saçımı... Oh şükür şükür. Ama dur ya, kahverengiye boyayayım. Ha. E, açık kahve oldu. Neyse efendim. Memnun oldunuz mu? Memnun kaldınız mı? Hı. Aa, çok, çok memnun oldunuz herhalde. <laughs> Bence de çok şeker oldunuz. Eh, buyurun. Borcunuz yüz elli lira efendim. Pardon pardon, borcunuz dört yüz elli lira. Borcunuz dört yüz elli lira. Efendim dört yüz elli lira hanımefendi, öder misiniz borcunuzu? Hanımefendi borcunuzu ödeyin lütfen. Paranız mı yok? Hanımefendi ödeyin. Adnan Bey halledin şu işi. Ben gidiyorum ya. Buraları toparlayayım. Neyse biraz daha müşteri gelir belki, onları bekleyeyim. Siz hala gitmediniz mi be? Aa, merhaba, hoş geldiniz. Buyurun. Merhaba, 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 merhaba. Merhaba. Merhaba fıstık bıdık, ne haber? Ne haber lan bıdık bıdık? Nasılsın? Hadi gel, şöyle alalım size. Buyurun, hanginize işlem yapılacaktı? Ha, çocuğunuz mu? Okey. Çocuğunuzun saçını boyatacaksınız. beş yaşında kalıcı. Okey. Ee, ha anladım, boyatmayacaksınız. Düğüne gidiyorsunuz. Kendi saçınızı boyatacaksınız. Okey. Çocuğunuzu şöyle e, bırakın lütfen şuraya. Hı, buyurun. Bıdık gel bakayım sen fıstık. Ee, bu nasıl, beğendin mi? Beğenmedin mi aşkım? Tamam. Şöyle bu nasıl? Ha, beğenmedi mi? Beğenmedi mi efendim? Okey, sorun yok. Hmm, la, la. Bu nasıl? Beğendiniz mi? Çok sevindim. Buyurun. O zaman sizin saçınızı boyayalım. Sizi şöyle alalım. Bu daha da dergi alayım ben. Bir saat geldi. Bununla mı uğraşıyorum? Bıdık. Tövbe yarabbim. Şöyle oturabilirsin tatlım. Al bakalım, bu da dergi okuyabilirsin. Şöyle geçin. Ne renge boyatmak istiyorsunuz? Ha, açık rengi. Ha, teniniz çok açık olduğu için açık rengi. Okey, işte şunu giydirelim lütfen. Kıyafetiniz şurada kalsın, çıkışta alırsınız. <clears throat> Uçlarından alalım ilk önce. Gelin saçınızı salalım.
Şöyle. Hı. Gelin. Buyurun. Oturun. Heh. Şimdi ıslatalım, yıkayalım şöyle. Kurutalım. Okey. Şimdi ne rengi boyatmak istersiniz? Burada su içer misiniz? Tamam, getiriyorum hemen. Valla ele su faturası çok geldi yani. Şuradan dolduralım, bir zahmet buradan içsin. Şöyle vereyim. Hanımefendi tutar mısınız? Heh, tamam, çok teşekkürler. Böyle içebilirsiniz hanımefendi. İçebilirsiniz. İçin hanımefendi. Heh, tamam. Şöyle bardağı şöyle koyalım da bıdık kırmasın hanımefendi. Tamam, şöyle ben koyayım bunu. Okey, ne renk istiyordunuz? Hmm, anladım. Açık kahve, okey. Şu nasıl? Bu biraz sarı. Çok mu güzel? Tamam. İsterseniz böyle bir rengimiz... Allah kahretsin be. Niye benim başıma geliyor acaba bunlar? Neyse, size şöyle uygulayalım bu boyayı. Aa, aman tanrım, çok özür dilerim. Aynaya mı bakmak istiyorsunuz? Bakın. Çok mu beğendiniz? Çok mu beğendiniz? Bir dakika. Ha, anladım. <laughs> Neyse. Şöyle klimayı da kapatalım. Çok elektrik faturası ya. Neyse o zaman. Bitti mi işlemleriniz? Ya çok üzüldüm. Neyse şöyle dergiyi şöyle bırakabilirsiniz. Şunu da şöyle düzenleyelim. Gel. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Kendiniz gidebilirsiniz. İnşallah beş yüz lirayı verip de gitmiştir. Neyse şu dergiyi şöyle koyalım da gelen okur işte. Ha, sen de çıkabilirsin be, sabahtan beri boş boş duruyorsun, ne işe yaradıysan. Anlamadım. Neyse ben de buraları temizleyeyim bari, süpüreyim. İnanmıyorum ya, kirlettiler her yeri zaten. Ya gidin gidin. Ben temizlerim dükkanı. Git, diğeri de gitsin, Adnan da gitsin. Oh şükür şükür. Neyse akşam oldu artık, ben de eve gideyim ya. Böyle uykum geldi zaten, çok yorucu bir gündü. La la la. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom kadar. Umarım ben sizi kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı seviyorum. Hoşçakalın.